Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün sadece Brawl Stars'da video bitene kadar, yani video bitene kadar Nani oynayacağım. Dün çıkmıştı arkadaşlar. Hatta burada bakın bir tane maç yaptım sadece Nani ile. Sonra böyle kostüm olmak istiyorum bugün. Ama çok az altınım var, öyle söyleyeyim. Bugün sadece Nani oynayacağız arkadaşlar. Hangi oyuna girelim? Ee, Knockout'a girelim arkadaşlar. Ve başlayalım. Arkadaşlar bir de yüz doksan abone olduk. on abone sonra iki yüz abone olacağız. Abone olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım maç, maçımıza başlayalım. Ben adımı değiştirdim. Şimdi ben de <laughs> Şimdi ilk bölümü biz kazandık. İkinci bölümü biz ben de ben kazandım. Şimdi Nani'yi çok seviyorum. Başka bir hesabım vardı. O silindi. Onda çok Nani oynuyordum arkadaşlar. Çok seviyordum yani Nani oynamayı. Ve orada çok güzel kostümlerim vardı. Kenjin vardı. Sonra yeni karakter vardı. Yani nasıl desem full hesap gibi bir şeydi. Ama bir gün oyun oynuyordum. Bir anda hesap oyun kapandı ve silindi o. Yani. Ve öbür Brawl Stars videosunda hangi karakterle full oynayacağım biliyor musunuz? Edgar'la bir gün boyunca oynayacağım. Devam edelim. Başka videolar için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, devam. Başka oyunlarda oynamak istiyorum yeni yeni. Ama oynayamamamın sebebi yani sıra sıra işte, öyle söyleyeyim. Mesela ben fark ettiyseniz ya Minecraft ya başka oyunlar ya da Brawl Stars videosu çekiyorum. Yani çok fazla başka videolar çekmiyorum fark ettiyseniz. Onun için de abone olmanız gerekiyor. Çünkü benim de bir sınırım var. dört yüz videomuz oldu. Çok fazla videomuz var. İşte o yüzden çok da sınırları açmayacağız. Hadi bakalım.
Hadi yedim sizi. Tek ben kaldım ha. Ben şunları şimdi bir yiyelim. Hadi. İkiniz de yakından ateş ediyorsunuz. Ben sizi öldüreceğim. Üf El Primo. O kötü olacak şimdi. Yakınıma gelirsen ölürsün. Ölürüm diyecektim. Pardon. Abi ben bir... Çok pardon. Don don. Hadi ne oldu lan? Ne oldu lan? Şimdi seni keselim. Bak Nani çok güzel ya. Ya çok güzel bir karakter ama. Şimdi şöyle bir tane tak. Tak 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 kapıda kim var? Şu an aa, yap, ya. <laughs> Yanlış hareket yaptım. Şimdi devam edelim. Bir G G yazalım şöyle. İlk bir El Primo'yu bir yiyelim şurada. Yedim El Primo'yu. Sonra benim yerimi bilmiyorlar. Hatta biliyorlar. Şöyle bir anda hepsine saldıralım. Sonra bombayı patlatalım. Sonra bir daha şöyle bombamızı patlatalım. Çok güzel öldürdüm o hepsini. Sözlerim gelmiyor. Bugün sadece Nani oynayacağım. Çok zor olacak. Şimdi başka bir bölüm mü oynasak? Yok Nani ve Knockout devam. Şimdi çok kötü oldu bu ya. En kolay karakterler gelmiş ya. Bak bir tane vuracağım ölecek bak. Bak. Ve yakından vurduğumuzda iki bin dört yüz vuruyor arkadaşlar. Ama süper gücü nasıl öldürmüyor ya? Barley bak. En gereksiz karakteri öldüremiyor ya bunun süper gücü. Tamam. Hmm, nasıl desem? Bunlar kim? Ee, bir şeye bakmam lazım. Bir saniye. Nerede lan? Şaka yapıyorsun.
Yok arkadaşlar. Devam. Bir tane arkadaşım vardı. Şu an yok, silmiş herhalde. Ya da ben onu sildim, hatırlamıyorum. Üf, İnternet çekmiyor. Ama ben hepsini yine de yiyeceğim. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu an bir kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Hmm, bulutlardayım bakalım baba. Bir ses. Araba basıp yere yok tümsek. Tamam. Turu kazandım. Ama ya bak. Bir Ya çok iyi oynuyor zaman. Nani çok güzel bir karakter. Bakın ya şu an kaç maç oynadım? sekiz tane maç oynamışım bu şeyde. Şimdi de biraz burada oynayalım. Hadi bakalım sessiz moda. Hadi bakalım. Kendi yaptığım şarkıyla oynayacağım. Kendi yaptığım şarkı bu. Oyun sesini kapatacağım. Haydi, haydi, haydi. Yeah. Evet. Hadi devam ediyoruz. Sesi kapattım arkadaş. Şarkım, kendi yaptığım şarkı çalıyor.
Hadi bakalım. Ee, şimdi bunların hepsini yenmem lazım. Bir de üf, çok şey olmuş lan. Hadi bakalım. Evet, yendim seni. Hayır. Sen beni yenersin. Bir ultiye bassak söylüyor mu? Ya bu nasıl? İyi, çok kötü oldu. Şimdi ikinci olduk, güzel. Ama çok bir şey değişmiyor yani. Onu da söyleyeyim. Evet. Devam edelim. Haydi bakalım. Şimdi bak bu, bu maçta bence birinci olmam gerekiyor ki yani yani canım işte birinci olmak istiyorum. Üü, Edgar. Hadi bakalım. Yendik. Şimdi sizi böyle almam lazım. Hayır. Burada vuramaz. Hadi bu buradan öldürdüm. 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 Öldüremedim. Devam.
Lyrics, I murder with my lyrics.
Yeni şarkı. Tıt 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 tıt. Sen bana mı kafa tutuyorsun? Hadi. Hadi ne oldu? Hadi. Ölürsün öyle. Ee, ya oğlum yedi güçlü adamı öldürüyor ya. Ya Nani sen nasıl bir karaktersin ya? Çok güzel bir karakter bu arada Nani. Ama yenebil orada süper gece geç bassaydım biraz çok güzel yenebilirdim. Erken bassaydım pardon. Ee, arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Hadi görüşürüz.